3, 2, 1 başlayınız. Ve Ömer. Ya oğlum 2 dakika yerimizi almasan. Ben senin gibi enayi değilim CK. Sus. Puh. Hocam, bu KM bana tükürdü. Hocam buna bakmayın, bu deli çıktı. Aa, kocaman elim kanıyor pislik adam. Hayrınızda 5 dakika bekleyiniz. Bu arada like atmayı unutmayın lan. Devam ki. Oğlum hala devam ediyoruz ya. Çok eğlenceli. Durmak istedim. Safi. O zaman dur. Ondan sonra. Ya Safir beni izliyor mu acaba? Yorumlarda yazın. Neyse. Safir buralarda bir yerde değildir. Bilmiyorum ben. Biraz da şarkı çık. Neyse tamam ya, boş verin ya. Lan? Lan? Eren beni geçmiş. Az kaldı bitiyor. Yes be, ben kazandım. Oh yeah.